Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Bizler gayet iyiyiz. Bugünkü video konumuz arkadaşlar, klozet iç takımları ile alakalı. Şu görmüş olduğunuz, ben her türlü farklı model kullanıyorum. Şöyle görmüş olduğunuz, sizin de klozetinizin içinde bulunan modeli hangisi ise benim şu anda anlatacağım videoyu izlerseniz arkadaşlar ne elde edersiniz? Klozetinizin içine inceden sızan bir su var. Bazen oluyor bu. Bunun sebebi nedir? Tamiri nasıl yapılır? Bunu size bu videoda anlatmak istiyorum. Yani sifona bastınız, sifon durdu. Bir süre sonra arkadaşlar inceden böyle iğne gibi bir su klozetin içine sürekli akıyorsa bunun sebebi nedir? Bununla alakalı konu olarak size bunu anlatmaya çalışacağım bu videoda. Şimdi videolarımızı bir başlatalım. Hangi iç takım, klozet iç takımı, şu görmüş olduğunuz iç takım neresi arızalanır ve nasıl sökülür? Bunu size bu videoda göstereyim. Şimdi arkadaşlar şuradan sırayla başlayalım. Bu nasıl sökülür? Bunu bir göstereyim size. Şu anda şu görmüş olduğunuz klozet iç takımı arkadaşlar. Basmalı bir iç takımı. Şu şekilde. Şununla aynı. Bunun için ikisi aynı anda getirdim. Şu kafasındaki parçayı bulamadım. Yani bahsetmiş olduğum şu parçayı bulamadım. Yanlış anlaşılmasın diye bunu getirdim. Yenisini getirdim. Ama arızayı eskisini tarif edeyim. Böyle bir durumda karşılaştığınız arkadaşlar klozetinizin içinde şu şöyle takılı duruyor. Takılı duruyor. Bunu takılı durup arkadaşlar klozetin içine de su sızıyorsa yapmanız gereken şey arkadaşlar, şuradan elinizi suyun içine sokun veya suyu kapalı boşalttıktan sonra, şimdi bu nasıl duruyor? Şöyle bir göstereyim. Şu devamlı klozetin deposunun içinde durur. Sabittir bu. Depoya bağlanır montaj esnasında. Sizin tamir etmesi gereken şey arkadaşlar parça bu parça. Şimdi diyelim ki içine su sızdı. Elinizi deponun içine sokun arkadaşlar. Şöyle yerine bir takayım. Deponun içine sokun. Şu şekilde tuttuğunuzda hafif sol yaptığınızda arkadaşlar çektiğinizde bu çıkıyor. Bu çıkıyor. Bu çıktıktan sonra ilk bakmanız gereken şey böyle bir su sızıntısında şurada görmüş olduğunuz conta arkadaşlar. Şu conta. Bu conta kireç yapmış mı yapmamış mı ilk bakmanız gereken yer burası. Eğer burası kireç yaparsa şu zemine düzgün bir şekilde oturmayacağı için sürekli içine su sızdırır. Bunun su sızdırmasının sebebi yani problem şamandırada değil. Yani suyu dolduran ünitede değil de buradan sızıyorsa arkadaşlar burayı bir kontrol etmeniz gerekir. Yani nasıl diyelim, bunu şimdi yerine bir koyalım. Mesela şu. Bunu ben söktüm. Şu kenarlar arkadaşlar komple kireç oluyor. Kireç olduğu zaman göstermiş olduğum zemini düzgün oturmadığından sürekli su sızdırır. Şimdi bunun tamiri nasıl yaparız? Bunu da size göstereyim. Bunun tamiri arkadaşlar şu şekilde bir pense yardımıyla şurada bir parça var. Şu parça. Şuradan tutun. Şöyle yukarıya doğru kaldırın.
Şöyle. Şöyle yukarı doğru tutun. Kireçten zor çıkıyor zaten. Bu çıkıyor. Şimdi bu çıkarken dikkat edin. İkincisi arkadaşlar, şu görmüş olduğunuz contayı çıkarmadan önce yırtık, herhangi bir problem var mı diye bir bakın. Daha sonra şunu şuradan şöyle yırtmadan, koparmadan kibar bir şekilde çıkartın arkadaşlar. Contayı kireç sökücüyle, sulandırılmış kireç sökücüyle bir temizleyin. Yırtmadan. Ilık su olursa daha iyi olur. Böyle şey yapmayın. Şimdi şöyle çıkarttık ya bu contayı. Şu şekilde çıkardık. Bu contayı ters çevirin arkadaşlar. Ters çevirin. Tekrardan yere takın yerine. Ne oldu? Yamulan conta düzelmiş oldu. Şu şekilde düz bir şey oluşturdu. Daha sonra şu parçayı takıyoruz. Şöyle önce bir tarafını, sonra şu şekilde yüklendiğimizde komple giriyor arkadaşlar. Temizlenmiş bir conta bu şekilde ortaya çıkar. Ve su sızıntısı bu sebeptense, iki sebep var zaten. Bir tanesi buydu. Su sızıntısı düzelmiş olur. Şimdi bunu geçelim. Şu var arkadaşlar. Şu şekilde iç takım kullanıyorsanız bu da basmalı. Şu parçası kırılmış. Şöyle basıyorsunuz, su boşalıyor. Model olarak bu şekilde olanlar varsa arkadaşlar, bu da aynısı. Şuradan tutuyorsunuz. Hep sola çeviriyoruz arkadaşlar. Şöyle çevirdiğinizde, asıldığınızda bu çıkıyor. Gördüğünüz gibi bu da aynısı arkadaşlar. Kireç yapmış. Şu zemini illaki kontrol edin arkadaşlar. Şu zemin çok önemli. Contanın basmış olduğu şu zemin çok önemli. Bu zeminde kireç artığı, bir tortu, herhangi bir şey olmasın. Eğer olursa arkadaşlar şu conta düzgün basamayacağı için sürekli su sızdırır. Bunda da sistem aynı. Şu şekilde tutuyorsunuz. Bu çıkıyor arkadaşlar. Daha sonra buradan bunu çekip alın. İster şu şekilde, bak altı çok düzgün bir şekilde temiz durmuş. Hemen şöyle göstereyim. Şöyle azıcık ittim. 10 numara. Yeni gibi. Hemen getirin. Ben hiçbir zaman arkadaşlar böyle şey teferruatla contaları şunları bunları atmam. Elimde tutarım. Gördüğünüz gibi saat gibi. Eğer zeminde temizlediyseniz hiçbir problem yok. Bu da böyle. Şu arkadaşlar yeni kullanmaya başladığım olduğum, yeni kullandığım bir ürün. Daha yeni geldi. Yeni aldım bunu. Bu da bir değişik. Bu da aynısı. Sistem bunlar da zaten hep aynı. Burada şurada bir kilit sistem var. Gördünüz mü? Şöyle çevirdim mi kilitleniyor. Daha sonra şöyle çektim mi? Bunda da aynı arkadaşlar. Şöyle. Bu da aynısı. Bunun da zemini temizleyin. Şu contanın mutlaka düzgün olmasına, temiz olmasına dikkat edin arkadaşlar. Şurada bir ayar yerleri var bunun. Sağa sola getirme, ortaya getirme. Şu su seviyesini ayarlama şeyi. Şöyle bastınız arkadaşlar.
İlk defa kullanacağım. Şöyle bir ürün var arkadaşlar elimizde. Bunun en büyük hatası da arkadaşlar, bazen en ufak bir su kireci olduğunda takılı kalıyor yukarıda. İnsanın canını sıkan oluyor. Şöyle arkadaşlar bu da. Yine aynı şekilde elinizi suyun içine, deponun içine sokun arkadaşlar. Şöyle soktuğunuzda, şöyle yarım tur çevirdiğinizde bu çıkıyor. Çıktıktan sonra şu zemini ve şu contayı kontrol edin. Bunda bir farklılık var. Şöyle gösterelim. Bu da arkadaşlar. Bir saniye. Dayım buraya şey atmış. Şöyle çıkıyor. Gördüğünüz gibi. Bunda da contayı ters çevirebiliyoruz. Şu şekilde ters çevirin arkadaşlar. Çünkü arkası deforme olmamış halde olduğu için çok da rahat takabiliyoruz arkadaşlar. Olay tamamdır. Şu işlem mekanizmaları arkadaşlar. Eğer bu şekilde bir iç takım kullanıyorsanız şöyle bir videoyu tamamını göstereyim. Bunun mekanizmayı çalışan kısmını bir yuva içine almışlar. Şimdi bu da diyelim ki altta bağlı. Bu da aynı. Şöyle arkadaşlar. Yarım tur çevirdiğinizde çıkıyor. İlk karşılaştığınız şey şu conta ve şu zemin. Kontrol etmeniz gereken yerleri söylüyorum sürekli. Şurasını nasıl söküldüğünü gösteriyorum. Hem bu videoda ben klozet iç takımımı temizleyebilir miyim diyen arkadaşlar, mutlaka bu iç takımlardan birisini kullanıyor. Bu şekilde yerine şunu bu zeminde zaten işiniz bitti, temizlediniz. Direkt şöyle girecek diye uğraşmayın arkadaşlar. Şöyle hafiften içine üzerine koyduktan sonra şöyle bir yuvada yer yaptırın. Tamamen oturduğundan emin olduktan sonra şöyle çevirin. Az da yukarı çektiğinizde gelmiyorsa problem yoktur. Olay bu. Şunu yıllar önce kullanmıştım arkadaşlar. Şu anda bundan pek gelmiyor da kullanmıyorum da. Bu da bir değişik modeldi. Klozetlerde arkadaşlar iç takımlarda genelde teferruatı az olan ürünleri kullanmayı tercih ediyorum. Arkadaşlar şu kademeli bana soruyordunuz videolarda. Ustam hangi klozet iç takımını alayım veya su israfını nasıl daha aza indirebilirim dediğiniz yerler vardı. Arkadaşlar bu kademeli iç takımı. Şurada kapakta da belli olduğu gibi yarım boşaltım, tam boşaltım suyu. Büyük abdesti, küçük abdesti için. Şu şekilde bastığınızda arkadaşlar az suyu veriyor. Şöyle bastığınızda çok suyu veriyor. Şu şekilde bunun altı.
Arkadaşlar şöyle yerine oturduktan sonra şöyle çevirdiğinizde problem yok. Bunun üstte şöyle parmaklı basma butonu var. Kapağa bağlı. İşte birine basarsan şuna basıyor, birine basarsan buna basıyor. Kademeli klozet iç takımı. Şunu yıllardır kullandım. Şu klozet iç takımını. İyiydi, işimizi görüyordu ama yeni modeller çıktıkça şey yaptık. Elimizde çok hurda çıkmaya başladı. Şöyle bir iç takımıydı bu da. Bunda arkadaşlar aşırı şekilde kireç oluyor gördüğünüz gibi. Sular, şehir suları aşırı şekilde kireçli. Şimdi şunun alt zeminini bulamadım ama şöyle göstereyim, şurada göstereyim. Şu conta şuraya zemine basıyor. Şuradan göstereyim. Şu şekilde oluyor. Deliği kapatıyor. Klozetin içine suyun akıntısını engelliyor. Eğer dediğim gibi şu bölgede bir kireç oluştuysa şurada bir boşluk kalıyor. O boşluktan da su klozetin içine sürekli boşalıyor. Şamandıra dolum yapıyor. Klozet boşaltıyor, şamandıra dolum yapıyor. Su israfı o şekilde devam edip gidiyor. Temizlemeniz gereken yer conta şu kısım. Klozet iç takımlarında conta temizliği nasıl olur? Bunu size bu videoda göstermeye çalıştım. Umarım beni dinlediniz ve anladınız. Çünkü su israfı önemli. İsraf olsun istemiyoruz. İnşallah benim tarif ettiğim şekilde de klozetinizi sizler tamir ettiğinizde bu israfın önüne geçeceğiz. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Bir sorunuz olduğunda arkadaşlar sorabilirsiniz. Soran arkadaşlar var. Hepsine cevap vermeye çalışıyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederiz. Allah'a emanet olun.